Aziz şu an içeride ne yapıyor biliyor musun? Bu resmi Mert'in üzerinde uyguluyor. Çiğ çiğ yiyor şu anda Mert'i. Sakın Mert'e acımayı düşünme ha. Çünkü fırsatını bulsa aynı şeyi babasına o yapar. Gel birkaç gün sonra uçak bileti alalım sana. Gez toz ama sonra git. Yalvarıyorum sana Selin, git buradan.
Yeter. Bana ne yapacağımı söyleyip durmandan çok sıkıldım.
Bu işten tek zarar görecek kişi sensin. Bunu sana daha nasıl anlatabilirim Selin?
Ya anlamak istemiyorsan? Anlamak istemediğimi daha nasıl anlatabilirim sana?
Saçının bir teline kıyarlarsa ben ne yaparım Selin? Ben dayanamam buna.
Selin! Ya bağışla, çok beklettim değil mi?
Önemli değil.
Kartal.
Efendim?
Misafirimize bir şey ikram etmedin mi oğlum?
Kartal Bey beni rahat ettirmek için elinden geleni yaptı. Ben istemedim.
Tamam o zaman. Şimdi şöyle yapıyoruz. Akşam hep beraber kulübe gidiyoruz. Organizasyonu yaptırdım. Localar ayrıldı. On numara bir organizasyon, itiraz istemiyorum.
Bu odanın havasından mı nedir? İtiraz edemiyorum bile, kabul. Bu gece kulüpteyiz.
İşte bu. O zaman Cengiz seni otele götürüyor. Akşam da alıp bana getiriyor.
Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.
Ya Nevzat, şu anlaşmayı imza atmayan beyefendileri de akşam kulübe getir.
Emredersiniz Aziz Bey.
Bir de ben konuşayım şunlarla. <laughs> Bak gelmeyeceksin diye korkuyorum, o yüzden sormuyorum. Ya etrafımda sen olmayınca niye rahat edemiyorum oğlum ben?
İstersen bir cevabım var.
<laughs> Olmasa şaşardım, dinliyorum.
Çünkü ben senin ne damadın ne de evlatlık aldığın yetim çocuğum. Ben senin vicdanınım.
<laughs> Nasıl oluyormuş o?
Düşün.
Karından önce ben vardım. Çocuklarından önce ben vardım. Parandan önce ben vardım. Bütün yolu benle yürüdün Aziz Alkan. Bazen sessiz sözsüz sadece yüzüme bakarak, bazen bizzat sorarak yaptıklarına onayı hep benden aldın. Beni sen büyüttün doğru. Ama ben de bütün çocukluğumla bir Aziz Alkan büyüttüm.
<laughs> Ya hastasıyım, müptelasıyım bu sözlerin. <laughs> Aziz Alkan büyüttüm. <laughs>
O yüzden sormana gerek yok. Bu akşam geleceğim. Bu akşam kaçmaz.
Ay, geç kalma.
Hoş geldiniz
Hoş geldiniz. Güle güle.
Merhaba.
Merhaba Hüma Hanım. Buyurun.
Ne alırdınız hanımefendi?
Sadece su.
Peki efendim.
Fuat Bey.
Buyurun. Sizi dinliyorum.
Bunlar araştırmanızı istediğim kişinin fotoğrafları. Adı Selim Bulut. Fransız vatandaşı.
Burada da kaldığı otelle ilgili bilgiler ve diğer detayları bulabilirsiniz.
Ne zaman başlamamı istersiniz?
Hemen. Acil ve önemli bir mesele benim için.
Peki Hüma Hanım, tam olarak ne istiyorsunuz benden?
Selin Hanım'ın geçmişini. Tüm ayrıntılarıyla.
Fransa'ya gitmek gerekebilir.
Hiçbir masraftan kaçınmayın. Fuat Bey, sizi bana tavsiye eden dostum aynen şöyle dedi. Eski emniyetçidir ve çok tecrübelidir. Size güveniyorum.
Siz hiç merak etmeyin Hüma Hanım.
Ha bir beni çimdiklesin.
Niye?
Meyve suyu mu?
Bu gece dinleneceğim. İçmeyeceğim.
İşte benim kartalım.
Çok içtin artık, yeter.
Hala bırak, karışma keyfime ya.
Oğlum, bak üzülüyorum zaten bu haline. Bugün babanla olanları duydum.
Hatun da gönül eğlendiriyor orada, imzayı salıyor. Ondan sonra faturası bana kesiliyor. Ben ne yapayım? Ne oldu konuştuğumuz iş?
Geldiler, sonra konuşuruz.
Selam millet.
Selamlar. Hoş geldiniz.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler. Ne kadar güzel.
Teşekkürler, sen de öyle.
Geçelim mi?
Ee, bence kalkmalısın.
Niye?
Görenler bize aşık bir karı koca sanabilir.
Pis. Kendi adına konuş.
Bu ikisini ne zamandır böyle görmemiştim.
Ne güzel.